Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün fincanda kadayıf tatlısı yapacağım. Taze kadayıf aldım, beş yüz gram. Şimdi güzel yağlayacağım bunu. Yarım paket tereyağım var, yüz yirmi beş gram. Erittim. Alıyorum kadayıfımın üstüne. Bir çay bardağı da ayçiçek yağı. Şimdi bunu her tarafına güzel yedireceğim. Hiç değmedik yeri kalmayacak yağın. Ovalaya ovalaya. Kadayıflarımı yağladım. Şimdi fincanım şöyle hafif ağzı açık böyle bir fincan aldım. Fincanıma kadayıflarımı alıyorum. Şöyle ortası boş kalacak şekilde. Bir tatlı kaşığı ceviz. Şöyle büke büke iyice bastırıyoruz. İyice bastırıyoruz. Kadayıflarımız hazır. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında güzel kızarıncaya kadar pişireceğim. Şimdi şerbetimizi yapıyoruz. üç buçuk bardak toz şeker koydum. dört su bardağı da su koydum. Şimdi karıştırıyorum şekerim eriyene kadar. Kaynamaya çıktıktan sonra on dakika kaynayacak. Birkaç damla da limon sıkacağım. Altını kapatacağım. Şerbetim kaynara çıktıktan sonra on iki dakikadır kaynıyor. Oldu. Ben şimdi altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kadayıfımız pişti. Çok güzel kızarmışlar. Şu anda soğuk. Şimdi şerbetle buluşturacağım. Şerbetim de sıcak. Altını kapattım. Şöyle bir iki dakika ilk sıcaklığı gitti. Şimdi yavaş yavaş döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde sıcak şerbetimizi döküyoruz. Biri sıcak, biri soğuk olacak. Hiç fark etmez. Kadayıf sıcak olursa şerbet soğuk olacak.
Şerbetimi döktüm. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Şerbetini çektikten sonra servis yapacağım. Kadayıflarımız şerbetini çekti. Servis tabağımıza aldım. Harika oldular. Şöyle bir keseyim, göstereyim. Çıtır çıtır. Şöyle içi de mis gibi olmuşlar. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.